Sedefi iyileştirmenin çözümü bağırsaktır. Sedef otoimmün bir hastalıktır. Yani bağışıklık sistemi hastalığıdır. Normal bir bağırsakta bağırsak duvarında bulunan boşluklar sıkıdır ve bu boşluklar sindirilmiş besinlerin, vitamin ve minerallerin kan dolaşımına geçişini sağlar. Sağlıksız beslenme, kontrolsüz ilaç kullanımı, stres gibi durumlarda bağırsak florası bozulur. Zararlı bakterilerin artması ile birlikte bu boşluklar gevşer ve bu defa sindirilmemiş besinleri, patojenleri ve toksinleri kan dolaşımına geçirmeye başlar. Kan dolaşımına karışan bu zararları bağışıklık sistemi tanımadığı için kendi vücuduna, kendi dokularına saldırır. Otoimmün hastalıklar bu şekilde ortaya çıkar. Yani bu hastalıkların altında yatan sebep geçirgen bağırsaktır. Geçirgen bağırsak yalnızca sedef hastalığının değil, birçok fiziksel ve psikolojik hastalığın ortaya çıkmasına sebep olur. Sedefi iyileştirmek için tedavinin ilk ve en önemli ayağı bağırsaktır. Bağırsağımızı nasıl iyileştiririz? bir. Bağırsak florasını düzenleyerek. iki. Bağırsak astarını onarıp geçirgenliği azaltarak. üç. İltihabı temizleyerek. dört. Bağırsak hücrelerini destekleyerek bağırsağımızı iyileştirebiliriz. Sedef hastalığına kalıcı ve doğal bir çözüm arıyorsanız bunun için benimle iletişime geçebilirsiniz.